Merhaba herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle yine bahçede gezeceğiz. Bakalım neler olacak bugün. Tamam.
Kapıya da gerek mi?
Gelin bize ne? Siz çekiniz. Evren aynı <laughs> denize gitti kapar. <laughs> Nuray, Nuray. Daş batı Nuray buna. Şunu çek kız.
<laughs> Sakın bana dokunma.
Bahçeyi mahvetti. Çık lan onun içinde. Kız Nuray gelsene. Nuray bana çaldırış bile.
Tamam, bu da ayağına taştan batmış.
Öldürdü Nuray.
Tamam, bu da ayağına taş batmıyor.
Gel gel. Nuray gel.
<laughs> Helal.
Nuray gel al yazık kız.
Tamam direkt gel.
Nasıl anasın sen?
Bağırmayın.
Gel gel eve.
Yazık çocuğa.
Evren. Orada var işte.
Toplayayım mı?
Bekle geliyorum. Evren. Nereye gidiyorsun?
Kabı ver ya.
Bak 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 suyun içine giriyor bak.
Nereye gidiyorsun?
Domates dalından koparıp yemeye gidiyor.
Sen nereye gidiyorsun? Sen ayağını taş batmıyor mu?
Burada karpuz yok, karpuz yok hemen bak.
Bak bak nereye gidiyor?
Karpuz yok.
Nereye gidiyor? Bak bak bak. Bak küçük küçük.
Hani minicik. Ha şu. Kız küçücük bu. Evren.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Bak altta da var bir tane alsana onu.
Olacak mı?
O tarafımı toplayayım, bu tarafımı toplayayım.
Topla işte bir tarafa topla.